Ha. Bastım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. E, Alparslan'ı askere yuvarlıyoruz. Alparslan elimizde büyüdü. Şimdi askere gidecek, gelecek. İleride Alparslan'la bir iş, e, işler çeviririz değil mi Alparslan?
Aynen abi, Allah'ın Hatay İskenderun abi.
Alparslan nereye düştün? Hatay İskenderun'a düştü abi. E, arkadaşlar herkes Alparslan'a e, hayır dualarını eksik etmesin. E, Alparslan değerli bir kardeşimiz. Yanımızda küçücüktü, büyüdü, bizi geçti zaten. Onun videosunu da atmıştık zamanında değil mi Alparslan?
Evet abi.
Bir şey demek istiyor musun takipçilerimize?
Cümleten Allah'a emanet olun abi.
İnşallah dönü, gidişin nasıl oluyor?
Gidişim dönüşüm kadar mükemmel oluyor.
İnşallah. Giderken buruk gönderiyoruz, gelirken müthiş karşılayacağız. <laughs> Değil mi Alparslan?
Evet abi. Evet.
Evet. <laughs> Alparslan kendine iyi bak kardeşim.
Abi Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol. Vatani görevini yapmaya gidiyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle Alparslan hiçbir vatani görevinden kaçmaz.
Aynen öyle.
Milliyetçi bir arkadaşımız.
Aynen öyle.
Kendisini can, eh, evet, canı yürekten kutluyorum.
Adım kadar milliyetçiyimdir yani. Alparslan.
E, ustasının elini öpmeye geldi. Allah razı olsun.
Aynen öpeyim.
Eş, o Alparslan'ım. Büyük adam ya. Alparslan'ı arkadaşlar yetiştirdik ve piyasaya sürdük. Piyasada fıldır fıldır inşallah gezecek.
Allah'ın izniyle.
Gelince de Alparslan'la diyor filmler çevireceğiz değil mi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir el salla Alparslan. Allah'a emanet olun.
Cümleten Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Heh. Heh.
Abi.